Astrolojide Tanrı'nın parmak izi, yod nedir? Yod, kaderin sana fısıldadığı gizli bir mesaj olabilir. Bu özel açıya Tanrı'nın parmağı denir. Çünkü seni gösteriyor olabilir. Yod, altmış derece artı yüz elli derece artı yüz elli derece ile oluşan mistik bir üçgendir. İki gezegen altmış derece, üçüncü gezegenle yüz elli derece açı yapar. Ortaya çıkan şekil, gökyüzünde Tanrı'nın oku gibidir. Bu açıya sahip olanların hayatında karmik bir görev vardır. Yod, ruhun dönüşüm için uyanmaya zorlandığı yoldur. Sanki görünmeyen bir güç seni bir yöne doğru iter. Peki bu enerjiyi nasıl fark edersin? Yodun tepe noktasındaki gezegen senin anahtarındır. Bu gezegen seni dönüştürmek için çalışır. Yod kaderi reddetmez, seni ona hazırlar. Yod, zorluklarla birlikte gelen yüksek bilinçtir. Haritanda yod varsa, evren seninle konuşuyor olabilir. Yod seni çağırıyor. Cevap verecek misin?